Mafya kızının, e, mafya babasının kızıyım. E, çok da hikayem arkadaşlardan uzak değil. Hayatımda hiç sevgilisi olmayan bir kızım. E, babamın e, cebren ve hileyle aşk hayatıma kilit vurmasıyla e, yaşanan trajikomik komediler benim de başıma geliyor. E, arkadaşlarımız da bunlar. <laughs> Öyle şu an için. Başladık. Umarım güzel olur. Tepkiler çok fazla ama bence güzel tepkiler. Her filmde olması gereken şeyler. Ee, isme çok takılmasınlar. Olaylara ve durumlara takılsınlar. Teşekkür ederim.
Ben Livia Özkaya. Ben Mafya Babası'nın sevgilisiyim. Yani tam konuşamayacağım şu an. Heyecanlıyım. Konuştum.
Doğan. Dört arkadaştan bir tanesi ben oluyorum. Gerçekten kız arkadaş aramaya geldiğim bir ortam durumundayız. Böyle bir konumuz var. Tamamen spontane gelişen olaylar var yani. Benim arkadaşımız.
Merhaba, ben Uğur Keskin. Ben de dört arkadaştan birisiyim. Burada komedi olaylarıyla ilgili, başımızdan geçen olaylarla ilgili e, sahnelemeler var, oyunlarımız var. Burada yapılması gereken, bence düşünülmesi gereken filmin ismi değil, filmin kalitesi, filmin e, komedi açısından ne kadar ileriye gidebileceğimizi konuşulmasıdır. Ama sonuç itibariyle reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bizim için çok iyi oldu. Teşekkür ederim.
Zafer Işık. Bu filmden gerçekten güzel şeyler bekliyorum. Ben film için değil, kendimi eğlendiriyorum ve inanıyorum ki seyirci de eğleneceğine inanıyorum. Yani gerçekten inşallah güzel bir film olur. Ve herkes gülerek, yüzlerinde tebessümler olaraktan sinemadan çıkarlar diyorum. Hayırlısı olsun.
Serdal Yazıcı. Ee, Ben de dört arkadaşlardan birini oynuyorum. Ee, İş adamı karakteriyle Bodrum'a gelip de benzin, benzin istasyonunda bir pompacılık yapan duruma düşüyorum. Komik bir duruma düşüyorum. Komedi filmimiz çok güzel. Ee, hayırlı olacağına inanıyorum. Ve Türkiye'de birçok komedi filmlerinin üzerine çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü doğru komedi filmini çektiğimize inanıyorum. Doğru yapımla, doğru yönetmenimizle, doğru bir kadroyla ve doğru teknik profesyonel ekiple çalıştığıma inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben de sesleneyim. <clears throat> E, sinema ve dizi oyuncusuyum. E, e, Serkant Bey'in ekibinde olmak apayrı bir zevk, onu biliyorum. Ve Bodrum'da da ilk çekimimiz oldu. Benim için ilk çekim. Bu dizinin e, çok ses getireceğini, daha doğrusu Bodrum için çok yarar olacağını ve Serkant Hoca'nın çok iyi ve samimi olduğuna inanıyorum. Ve çünkü Bodrum seçerken itinayla seçmiş ve kadroyu da itinayla seçmiş. Yani Bodrum'un hiç çekinecek bir şeyi yok. Biz e, büyük bir kaza, yani Bodrum'a renk katacağımıza inanıyoruz. Ve bu komedinin de son derece olumlu olacağına inanıyoruz. Yoksa burada olmazdık, hocamızla beraber olmazdık. Yani.